Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün Yusuf'un Messi kartını bulmaya çalışıyoruz. Şuna bak, şuna bak. Kaç tane kart var? Kaç tane kart var? Bunların içinden Messi kartını bulmaya çalışacağız. Yusuf dedi ki herhangi bir kart olsun yine de Messi'yi bulacağım ben. Ühü dedi. Ondan dolayı bulacağız. Burada da var. <laughs> İlk başta en az olanlarından başlıyoruz. <laughs> Al bunları sen bak. Burada bulmaya çalış Messi'yi. Ben de buradan bakacağım. Ya ismi burada yazıyor Yusuf. Arkadaşlar ismi burada yazıyor. Yusuf burayı okuyor. Neyse hadi bul.
İngiltere,
Lan İngiltere'deyiz. <laughs> Burayı okuyacağım burayı.
Sterling,
Orada Messi yazması lazım. Messi olması için, tamam mı?
Kızar, e, Cengiz Ünder,
Sterling, Sterling, Benzema.
Richarlison,
Evet müthiş gerçekten. Layanik buldum, Layanik.
Muhammed Salah, Liverpool, hmm, Aubameyang, hmm, Aubameyang,
Aljaynik buldum. Arkadaşlar bunların hiçbiri Messi değil. Ben arkadaşlar şunları buldum.
Bey Baday,
Bunları koyalım. Hala bitiremedik. Bunu at gitsin bunu.
hmm,
Onları ben kontrol edeyim.
hmm,
Bekle bekle ben, ben kontrol edeyim. Oh, Maxi Gomez, Musa Gün, Games.
hmm, Acı Milan.
Bu da değil, bu da değil, bu da değil, bu da değil, bu da değil. Bu da değil, bu da değil, bu da değil. Brawl Stars kartı da çıkıyor. Bu da değil. Nistoling, Aubameyang. Bunlar zaten Brawl Stars kartı hiç değil. Tamam.
Şimdi öbür kartlara bakalım.
O zaman şimdi <gasps> şuna bakın. Arkadaşlar şu kartlar fazla. Dur bakayım şuradan da mı çıkıyor yoksa? Buradan da mı kart çıkıyor yoksa?
Kart çıktı.
Aa, buradan da kart çıktı. Oha. Başka var mı?
Kalem var sadece.
<laughs> Onu boş ver. Okey, bu kadar kart var.
Evet.
Şimdi yarısını Yusuf'a vereyim. Başla.
Ua.
Umut Bozok.
Ua.
Jile Buldum.
Salah. Salah.
Yes, buldum. Yusuf bırak onları şuraya koy. Buldum. Messi.
Şimdi Yunus neyi bulacağız?
Evet, Messi bulduk. Sıra.
Neydi olsun Yusuf?
Hmm. Benzema.
Hayır, o orada <laughs> öyle bir şey.
Ha.
Tamam, Benzema olsun. Benzema önceden çıkmıştı. Ama arkadaşlar Benzema'nın farklı bir serisini arıyoruz. Oradan bakmayacaksın. Tamam, yarısını sana veriyorum. Al bakalım. Al şunları. Şunların hepsini.
Benzema. Benzema alacak değil mi?
Şunların hepsi. Evet, Benzema ama buradakilerden almayacaksın.
Benzema. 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 Benzema.
Hmm. Buldum. Benzema'yı da buldum. Şimdi de Ronaldo'yu bulacağız. Hadi Ronaldo'yu zor buluruz. Hadi bakalım.
Evet. Ben şunlardan alayım.
Hayır, onlar da ama burada Ronaldo yok zaten. Değil değil. Ronaldo Yusuf da vardı ama hiç bulamıyoruz. Herhalde kaybetti. O, normalde onu aramamız lazımdı. Ama deli olduğumuz için başından beri onu aramıyoruz.
Um, Kabepa.
Goretzka.
Um, Fefer Hamder.
Hmm. Koy. Ronaldo yazmayan at oraya. Hmm.
Um,
Hadi Ronaldo mu? Eto. Nkunku.
Pigoraso.
Aubameyang.
Valverde.
Hmm. Pulisic.
Burak Fardamış.
Hmm.
Manchester United. Cengiz Ünder.
Kerike.
Buran Morora. Um, Rob Rodri R.
Musiala.
Betraore.
Gomez.
Şimdi Yunus neyi buluyoruz?
Lan bulamadık ya zaten. Daha hala arıyoruz ya. Quaresma.
Gongola Romans. Lu Luka Hu.
Jesuaki.
Um, Val Vel Verde
Juan Mata. Galatasaray. Benzema'yı buldum.
Bangopa.
Kral Şakir kartı da buldum.
Lazio Ciro Immobile.
Enzo Fernandez. Uf, Lo buldum. Bu da Brawl Stars kart.
Bu ne Yunus?
Enkudu, Rakitic. Onu göstersene arkadaşlara.
Rakitic.
Brokidic.
Vieira, Quaresma,
Um, Kın Pembe.
Fatih Terim. Neymar var arkadaşlar. Di Maria falan buldum.
Um, Pele.
Amarım. Evet. Pele bulmuş. Bakın arkadaşlar Pele. Pele Pele. yüz birlik Pele bulduk. Mehdi Taremi. Patrick Vieira.
Ne u ne takımlı bunu?
Baresi. Benim baktığım takımlardan, oyunculardan yoktu Ronaldo. Şunları ben alayım bakayım.
Um, Dihor. Arkadaşlar onu Fatih yırttı.
Luis Figo, Cengiz Ünder, Benzema, İbrahimovic, Gnabry.
Umut Bozo. Barış Stangerman Arap Hakımı. Pele. Rıday Mehrez.
<laughs>
Musa Luhovic.
Nerede hangisi? Bu mu?
Evet.
Vlahovic yazıyor.
P V E R I R A
Kerim Frei.
B Y Muhulaun Guzika. Arkadaşlar. <laughs>
Hmm.
A hakımı. A hakımı.
Yok arkadaşlar.
Bayram Muha.
Bulamadık. Ronaldo'yu bulamadık. Ronaldo'yu ne yaptın? <laughs> Ne yaptın Ronaldo'yu? Gözükmüyor. Gel.
Evet.
Lan bu kadar kartı nasıl toplayacağız? Yusuf.
He.
Sen az sen sen kartların bazılarını ama hepsini değil sığdırmaya çalış. Ben de büyük ben de çoğunu sığdıracağım. Hadi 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 başla. Toplayalım toplayalım.
Tamam.
Büyüdü büyüdü toplayalım. Hadi sığabil, sığabildiği kadar koy.
Arkadaşlar Fatih'in kanalına sakın abone olmayın.
Evet. O siz onun kanalını bilmiyorsunuz çünkü bırakmayacağız.
Evet. Fatih videosu nasıl çekmiş biliyor musunuz? Arkadaşlar. Yani sadece bu kartla o çok fakir bu kartı almış bir tane değil mi Yunus?
Evet. Fatih Yusuf'un kardeş.
Benim yüz, yüz dört yüz dolarım var değil mi Yunus?
Yok, yalan söylüyor.
<laughs>
Çünkü öyle bir sayı yok.
Benim yüz dolarım var değil mi Yunus?
Yalan söylüyor.
Hayır, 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 hayır.
Arkadaşlar biraz önce babasının paralarını karıştırdı.
Aa.
Arkadaşlar bugün Ronaldo'yu bulamadık ama çok iyi kartları bulduk.
Evet. Ya yarın neyi bulalım, bulalım diye yorumlara yazın değil mi Yunus?
Ronaldo. Evet. Bitti. Lan koysana, kapatsana fermuarını. Bu kadar kartı var çocuğun. Çocuğa bir abone olun. Sizin, sizin için bu kadar kart almış. Çocuğun tam tamına otuz bin tane yok. Çocuğun tam tamına üç yüz tane kart var. Bir abone olun ya.
Evet.
Bay bay.
Bay bay.
Kapatma videoyu. Bay bay. Like atın, abone olun, yorum atın. Bay bay.
Wow.